Merhaba arkadaşlar, Kurgu Hanı'na hoş geldiniz. Ben Enis, İlke Volkan'a karşınızdayız yine. Şimdi bazı haberler oldu. Sanırım 3 kez şey oldu. Hani ya sağ gösterip sol vurdular tarzı bir şey oldu. Kathleen Kennedy'nin Star Wars'tan, hani Disney'den ayrılacağına dair bir haber yayınlanmaya başladı. Herkes sevindi, ah bu sefer kesin doğru falan demeye başladılar. Ama sonra Kathleen Kennedy'nin kendisi dedi ki yakın bir zamanda ayrılmayı düşünmüyorum ve hani beni görevden alsalar bile yerime konacak kişiye danışmanlık yapacağını söylüyor. Yani şimdiden duymuşsanız ve ümitlenmişseniz ne yazık ki umudunuzu bir kenara koyun. Çünkü Kathleen Kennedy Star Wars'tan ayrılmıyor.
Ey. Vallahi bir daha Rey'i görmek istemiyorum. <laughs> Ama bu haline katlanabilirim. Kudurtuyor sonuçta hatunu.
Benim Rey'le çok fazla bir derdim yoktu da hani lockstep falan ne ya? Hani marş mı yapıyorsunuz bir yere doğru? Asker misiniz oğlum siz?
Ne step ne step?
We are in lockstep as to what that's going to be. Bir de Mandalorian movie'sini yapıyor. Ha, yani yeterince nefret edemedik adamdan. Neyse.
İlk sezonu iyiydi. İkinci sezon hayır. Orada bitti.
Ya bu arada yapmaları gereken şey çok barizdi şeyde, Incredibles'ta. Tek yapmaları gereken şey John Krasinski'yi geri getirmekti ve onun dışında her şeyi yaptılar. Robert Downey Jr.'a kadar her şeyi yaptılar. Temmuz'da da bekliyorum orayı da. Neyse, bunlar konudan alakasız. Şimdi Mandalorian'ı görünce kafam Pedro Pascal'a gitti.
Neyse şimdi.
Vallahi Demir Adam'ı en son Doktor Doom yapacaklar da yani altından kalkamaz ya. Yani Iron Man'i adam aynı karakterde olduğu için bayağı güzel kotarmıştı.
Iron Man'le aynı karakter de değildi bu arada. Eski çizgi filmleri hatırlıyorum da Robert Downey Jr. vitaminken. Hani o Iron Man karakteriyle Robert Downey'nin oynadığı Iron Man aynı karakter değildi. Kesinlikle değil.
Abi aynı karakterde şey ben
Iron Man çok daha çok daha somber bir karakterdi. Bu ilk başta birazcık şempanze gibi oynuyordu aslında ama şöyle bir şey oldu. O karakter ilginç bir şekilde çok güzel oturmuştu. Hani o yeni ton Iron Man'e cuk oturmuştu.
ya Ben hatırlıyorum.
Ve hiçbir şekilde sırıtmıyordu.
Sırıtmıyor şundan o dolayı sırıtmıyor. Çünkü yani Robert'ın oynadığı Iron Man romandaki Iron Man'la aynı. Aynı ayyaş, aynı hovardalık. Yani aynı şeydik.
Yani şimdi ilk filmleri ben hatırlamıyorum.
Neyse ona çok takılmayacağım da.
İlk konuyu ben hatırlamıyorum. Ama Robert Downey Jr.'ın oynadığı Iron Man'in çok güzel bir redemption arc'ı olduğunu söyleyebilirim.
Şeyi söyleyeceğim ben. Bu John Krasinski'nin Mr. Fantastic bir tık ümit vermişti bana, biliyor musun? Hani insan olarak da çok sevdiğim bir insan John Krasinski. Hani, lan dedim hani güzel mi oluyor acaba orası? Sonra
Abi John Krasinski neyse de yani Sue Storm oynayan abla, çünkü yani Sue Storm'u biliyorsun bildiğin
Pedro
Arkadaşlar konumuz Fantastic Dörtlü değil.
ton. Gelene geçene.
Şöyle bir şey söyleyebilirim Fantastic Dörtlü hakkında. Şu an çıkacak olan Fantastic Dörtlü filminin temel amacı, şirket açısından temel amacı başarısız olmamak. O yüzden tamamen
şirket açısından amacı Robert Downey Jr.'ı geri sokmak bence sadece. Başarısız da olabilir, umursamazlar.
yani belki de ama şöyle bir şey var. Adamlar kesinlikle formüle uygun hareket ediyorlar. Bu da başarısız anlamına geliyor.
Ya evet, hani o kadar böyle bir playbook'ları var ve aynı her şeyi böyle kopyala yapıştır koyuyorlar ki çok, çok sinir bozuyor artık.
Hani
Tek bir kurtarıcı var.
iki,
Robert Downey'nin geri gelmesi için benim gözümde, naçizane görüşümce, ki öyle bir şey olursa ne gülerim. Şimdi bu farklı bir alternatif evrende geçiyor gibi duruyor ya Mr.
Hı.
Fantastic'in yeni filmi. Oradaki Doom'u TV'ye alıp Sacred Timeline'a Iron Man olarak soksa ne gülerim.
Ben asıl şey yapsınlar lan.
Oğlum bak,
Robert'ı bak Robert
Veya aslında şey çıksa, hani o evrendeki Doktor Doom aslında Victor Von Doom değil de aslında Robert Downey Jr.'mış ama bir şekilde o Doktor Doom'a dönüşmüş olsa ve adamı alıp böyle Sacred Timeline'a koyup hani sen bu olabilirdin deseler çok eğlenirdim.
özetle eğer ki yazdığınız hikayede multiverse sokup hikaye yazmaya ihtiyacı hissediyorsanız eğer, yani hikaye yazabilmek için multiverse'e girme zor hissediyorsanız eğer, TVA gibi şey gibi, o battığınızın hani anısıdır o. Kırmızı bayrak anıtıdır o. Multiverse'e girmeyeceksiniz arkadaş.
ya asıl
Bak çizgi
Not necessarily.
Multiverse
Kurtarabilme yolun var.
Ya hayır abi, bokunu çıkarlar. Bak eski bak.
Dikkatli olman lazım ama kurtarabilme şansın var.
Bak eskiden Multiverse ne yaparlardı? Kardeşim sevdiğim karakter var. Farklı bir evrende. Farklı bir evrende sevdiğim karakter daha var. Acaba ikisi bir araya gelse ne olur diye böyle insanların keyfini çıkartacak. Yani tek seferle güzel bir hikaye, sonra unutulan bir şeydi. Asla kanonu da eklenmezdi. Sadece hani böyle şey gibi milletin ağzına bal sürüp böyle çok ballı yemek yedirmek gibi bir şeydi.
Ya şey yap.
O kadar. Ya çizgi romanlara bak.
Asıl şey yapsın.
Mesela bir saniye DC ile Marvel'ın aynı anda bir araya geldiği şey vardı mesela. Kaptan Amerika ile Superman'i karşılaştırıp konuşmalarını sağlıyordu. Hani iki karakteri bilen birisi, iki karakteri seven birisi acaba bir araya gelse ne konuşur? Aha da ne konuştuklarını anlattığı güzel bir çizgi roman. Müthiş. Eskiden bu amacı vardı. Şimdi amaç ne?
Vallahi
Şimdi amaç ne? Şimdi amaç ne?
ya öyle crossover'lar çok. En başında zaten en bilineni Punisher'la Batman.
Ne bileyim ama sen söyleyeceksin galiba. Seni bekliyoruz.
Amaç şu arkadaşlar. Buradaki amaç
Bizi susturdun susturdun, o zaman sen konuşacaksın bro.
Multiverse'deki şu anki amaç sıradan düz hikayenin ilerleyebilmesi için sadece. Yani adamlar Multiverse'ı kullanmazsa ilerletemiyorlar hikayeyi artık. İşin aptallığı burada.
Şey yapsınlar lan asıl. Robert Downey'i Namor yapsınlar.
Ya.
Atlantisli boğa.
İlk o kadar gereksiz şeyler söylüyorsun ki. Neyse.
Yok bunu söyleyecektim. En başta söyleyecektim arada.
Şimdi arkadaşlar çok alakasız yerden girdik ama şimdi Kathleen Kennedy'nin olayı bu. Adam hatun ayrılacak diye düşündük. Ayrılmıyormuş. Hatta şu an Taika Waititi mi, Haiko Taititi mi, her ne boksa artık bu Thor'un en sonki filmini çeken ne boksa işte.
Taika Waititi. Taika Waititi.
Ne boksa işte. Adam bildiğin Thor'un ağzını sıçtı. Hatta o kadar ki Chris Hemsworth ben bir daha dahi denen yönetmenle bir daha çalışmayacağım dedi. Çünkü adamdan bıktı Taika. Taiko'dan işte ne boksa. Şimdi o adam gelmiş Disney'de Star Wars filmi çekecekmiş. Ve Kathleen Kennedy ile beraber çalışacakmış.
Hey.
Ya arkadaş bak şunu bir anlamanı istiyorum. Star Wars öldü. Evet. Çok ağır öldü hem de. Çıkan hani şöyle söyleyeyim düzgün bir film çıksa ya düzgün bir film çıksa hatta düzgünden değil böyle 10 üzerinden 9'luk bir film çıksa sırf şu Tatava yüzünden 10.6'ya düşer. Pardon 6 üzerinden 10'a düşer. Sırf bu Tatava yüzünden.
6 üzerinden 10'a mı düşer?
Evet.
O yükselme olmuyor muydu lan?
10 üzerinden 6'ya düşer mi demeye çalışıyorsun?
9, yani 9 üzeri 10'dan 6 üzeri 10'a düşer. Ya tam tersi söyledim. Anladın yani.
6 üzeri 10 değil, 10 üzerinden 6 abi onun.
İşte tamam, anladın şimdi demek istediğimi. Boş ver şimdi onu <laughs> araya geç. Hani kusursuz bir film bile ortalamanın biraz üstüne düşer. Sırf bu külliyattan olduğu için artık.
<sighs> Şimdi
Ya bir daha düşünüyorum da yani Extended Universe'ı silmeleri bir yerde iyi oldu. Düşünsenize lan Amiral Thrawn'a neler yaptıklarını.
abi Amiral Thrawn çok da önemli.
Holdo gibi bir şeye çevirdiklerini.
Amiral Thrawn çok da önemli bir karakter değil.
Nasıl değil? Nasıl değil lan?
Hayır. İyi bir karakter dedim.
Tövbe de lan.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil demedim. Önemli değil dedim. İyi bir karakter olabilir ama önemli bir karakter değil.
Nokta atışı önemli değil dedin ya bu arada.
İyi bir karakter, önemli değil derim. Belki kelimelerin biraz fazla ağzımda dönüyor şu anda, niye bilmiyorum. Hani Amiral Thrawn veya Extended Universe veya herhangi bir şeyin bir önemi yok. Extended Universe filmlerden sonra külliyatın devamıydı. Güzel bir hikayeydi, kabul ediyorum. Çok daha iyi bir hikayeydi. Yuuzhan Vong'a hikayesi ilginç bir hikayedir. Hatta İmparatorun aslında Yuuzhan Vong'a karşı savunma amaçlı o ölümsüz yıldızlarını falan yaptırdığını söyleyen muhabbeti vardı. Böyle gezegen patlayan şeyler, o muhabbetler de vardı. Onlara girmiyorum. Benim burada değinmeye çalıştığım şey Kathleen Kennedy 2015'ten beri o Rey karakterini bildiğin Mary Sue'ya çevirdikten sonra bütün karakterleri hepsini aynı şekilde yazmaya başladıktan sonra insanların külliyata karşı hevesini kaybettirdi. Şimdi o yüzden Kathleen Kennedy buradan çıkıyor, buradan ayrıldı, buradan adamdan, hatundan kurtuluyoruz diye sevinirken hatun çıkıp ben gitmiyorum ki deyip herkesin umudunu kırdı. Ben şu an hani belki dönecek, acaba giderse belki güzel şeyler gelir diyenler bile arkadaşım güzel şey gelse bile Kathleen Kennedy kaldığı sürece ben gitmiyorum demeye başlayacak Star Wars'a.
Yani burada diyoruz ki George Lucas'ın kendisi gelse bile ki o bu karıyı bu başımıza musallat etti. O bile kurtaramaz.
Şu an George Lucas gelse bile, bu hatunu kovsa bile ve gerçekten de bütün şirketi değiştirip düzgün bir Star Wars çıkartıyoruz dese bile ben tereddütle yaklaşırım artık. Neyse. Bu arada şunu haber eklemeden geçmeyelim. Yeni bir trailer çıktı Ciri'nin Witcher 4 hakkında. Trailer'ı izlemedim. Ama şu hatunu koydular görüntüye. Şimdi bu hatunun bir şekilde daha fazla benziyor. Fark ettiyseniz eğer Ciri'ye. Değil mi?
Ya sanki şey yapmaya çalışıyorlar gibi bir izlenim edinmedin mi sen de? Hani acaba hangi noktada bunların bıdı bıdı etmesini engelleriz diye böyle gıdım gıdım tekrar dişileştirmeye başlıyorlar. Hangi noktada millet susarsa tamam diyecekler.
<laughs> Hayır, onu hiç yapmamışlar. Şimdi ona geleceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Ciri'nin Witcher olması dert değil. Ciri'nin ana karakter olması dert değil. Değil. Ciri'nin çirkinleştirilmiş olması da dert değil. Şu gözlerin dikey olması sorun. Yani Ciri'yi mutant yapmaktan çıkartın, sorun kalmaz benim açımdan. Yani Ciri mutant olamaz arkadaş.
Ya
O kadar basit. Mutant olamaz.
Ya asıl soru Trial of Grass'a bu hatun nasıl girdi? Yani o mutajenlerin hepsi yok olmuştu.
Oğlum.
Geralt zaten buna izin vermezdi.
Daha sonra girse bir de elf kanı, elflerin kanı bir plot armor değil arkadaşlar.
Artık Witcher'lar bitmişti.
Elf kanı plot armor değil. Eğer ki herhangi bir yetişkin erkek sınava girerse, bu trial'a girerse eğer ölür. Herhangi bir kadın trial'a girerse ölür. Herhangi bir kız çocuğu trial'a girerse %99 değil %98 ihtimalle ölür. Herhangi bir erkek çocuğu trial'a girerse %80 ihtimalle ölür. Ölürler. Ve sizin elf kanı olmanız size bir plot armor vermiyor arkadaşlar. Şunu anlayın artık. Bu hatun esasında mutant olmadan Witcher'lık yapmaya başlasa, gözleri işte kedi gözü olmasa, hadi Witcher iksiri içemiyorsun, onun yerine işte biraz daha böyle insana özgü bir iksir yarattık dese, tamam o da tamam. O da yok. Bir şuna bak. Abi hani 4K televizyon alırlar ya.
Çok şey gözükmüyor mu? Hani böyle çok gereksiz öğleden sonra 4'e kadar uyumuş ve ay yüzüm gözüm şişti, her tarafım şişti, ay modundaki bir menopoz teyzeye benzemiyor mu şu görsel?
Evet, evet ama
Ey.
ben geçen de bir yorum yaptım. Çok hoşuma giden bir yorum, böyle <laughs> çok da eğlendim. <laughs> Sadece şu hatun 45 yaşına gelmiş, evlenmemiş, duvara toslamış ama hani biraz daha genetik özelliklerinden duvara tosları çok fazla belli olmayan, ot kullanmaktan böyle kafası dönmüş ve çok fazla şarap içmekten yüzü gevşemiş bir hatuna benzemiyor.
Çok fazla sıfat kullandım. Benim beynim o kadar çalışmıyor.
Abi Wine Mommy işte bu bildiğin. <laughs>
Okey.
Ya Cat Lady deyip geç abi. Yok, Cat Lady'lere hakaret olur be.
Wine Mommy. Bakın şurada da hatun aslında benim kadar benzemediğini çok güzel gösteriyor. İlk oyunda şimdiki şu görüntü. Ama ben başka bir şey daha gördüm. Şu da var. Bakın. Bu çok belli olmuyor şöyle. Hani çok fazla fark yok gibi. Ama dikkatli baktın mı? Gördün mü Volkan?
Hı hı.
Bak. Yanaklar ve göz. Yani dudağın şekli değişmiş. Burnun altyapısının şekli değişmiş. Bak bildiğin aslında savaş sırasında burnu kırılmış gibi gösteriyor şu an burada. Şu an burada burnu düz şey.
Hı hı.
Hani konu şu. Aslında millet Ciri'yi sonunda güzelleştirdiler, sevindiler. CD Projekt Red sonunda doğru yola dönüyor. Sonunda güzel bir karakter verecekler, çirkin olmayan bir karakter verecekler diye sevinirken öğrendik ki Witcher 4'ün yöneticisi Sebastian Kalemba diyor ki ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama bu biz ana 3 boyutlu modeli değiştirmedik. İkisi de aynı. Sadece ışık farklı dedi.
Yani standart, o kadar standart gaslighting muhabbetleri yapıyorlar ki artık ben duymaktan yoruldum, bu adamlar söylemekten yorulmadılar.
<sighs> Yani
Yani sen oyuncunu gaslightlarsın bir kere iki kere ama artık yorulduk da. Yorulduk. Ben yoruldum. Sizi bilmiyorum.
oğlum ben direkt artık reddediyorum. Hani görmeyi reddediyorum. Ben artık hani dinlemeyeceğim bunu. Oyna, ben Witcher 4 almayacağım arkadaş. Bak Kingdom Come Deliverance 2 ben almadım. Almam zaten. Paraya hani 10 dolar indirsen, 5 dolar indirsen ben yine almam. Sıçarım böyle oynarlar almam. Geriye ne kaldı ki şimdi?
Esasında ben alırım, sırf hakaret etmek için alırım. <laughs> Zaten önceki videoda da söylemiştim.
Oğlum alırsın, hakaretini edersin, sonra geri iade edersin. Tamam. Veya en olmadı oyunu almadan tartışmalar kısmına girersin. Orada bir başlık açarsın. Sizin Allah belanızı versin diye yorum yazarsın. Sonra seni orada kovmadan ben burayı terk ediyorum deyip çıkarsın gidersin. Ama hani para verme bu adamlara. Niye para veriyorsun bu adamlara? Hani bu ne denir?
Dedim ya, mazlum muhabbeti.
Hate watch muhabbeti. Hate watch. Sen bu adamlara hate watch muhabbeti yaparsan eğer adamlar nefret de etsen, sevsen de karşıma izliyorsun biz paramı kazanıyoruz deyip aynı boku yemeye devam ederler. Bunlara para kazandırma. Yani Ciri'yi düzelttiler diye zannediyorduk. Düzeltmemişler. Kennedy ayrıldı diye zannediyorduk. Ayrılmıyormuş. Şunu iyi görmenizi istiyorum. Şimdi Kingdom Come Deliverance 2 oyununun ufak bir detayını göstermek istiyorum size. Elden Ring, Baldur's Gate 3, hatta Starfield ki Kingdom Come Deliverance birinci oyunun şeyini bilmiyorum. En fazla oynayan oyuncu sayısı 950 binden 560 bine düşmüş. 875 binden 584'e düşmüş. 300'den 130'a düşmüş.
Bir saniye hemen geliyorum.
256 binden 61 bine düşmüş. Yani %40 düşmüş, %34 düşmüş, %60 düşmüş, %80 düşmüş. Oyunu aldıktan sonra en azından birkaç hafta oynamanız gerekir. 40 saat de olsa, tekrar da olsa. Hani Starfield'ın ne kadar berbat bir oyun olduğunu hani bilirsiniz. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur artık. O bile yüzde bunun kadar düşmemiş.
Yani Bethesda'nın reputation'ını biliyoruz, namını biliyoruz da abi Kingdom Come Deliverance oyunun üstüne Diddy Party muhabbetini dahil edersen
Abi ne Diddy'si Allah aşkına? Diddy ona bakarsan Starfield'da da çok boktan sahneler vardı. Ona rağmen bu kadar düşmemiş. Baldur's Gate boylu boyuna zaten saçma şeyler dolu. Sadece onlara dokunmadan geçebiliyorsun diye insanlar kötü bir şey demediler. Yani Neyse bir iki Volkan gelsin de.
Ulan 16 yaşındaki çocuğa hallenmek nedir oğlan çocuğuna?
Geldim.
O 20 yaşına çıkartıldı.
Ne oluyor lan? 2 saniye kayboldum geldim.
20 yaşına çıkarıldı.
Neden bahsediyorsunuz yine?
Ya he he.
Kingdom Come Deliverance 2'de Hans karakteri vardı ya. O hikayeye baktığında hani tarihlere baktığında Hatun diyorum çocuk 16 yaşında falan diye çıkıyordu. John Del Arroz bunun biraz haberini yaptı. Biraz baskı yaptı. Sonra fark öğrendi ki oyun içinde patch yapmışlar. Çocuğun yaşını 16'dan 20'ye çıkartmışlar. Bu. Neyse şimdi bunların bir önemi yok. Şunu göstermek istiyorum. Bundan sonra şu an asıl değinmek istediğim konuya değineceğiz. More Government Waste in Gaming. Oyun sektöründe daha fazla hükümet israfı. Bunu hatırlıyor musunuz? DHS oyuncuları araştırmak ve video oyunlarındaki bilgilerin diğer tartışma noktaları uyumlu olduğuna emin olmak için 700 bin dolar harcadı. Yani 700 bin dolar harcamışlar sırf oyunda işte külliyat yazanlarda. Mesela şu an evren yazıyoruz ya. Mesela bizim evrende zenciler yok ya. Niye yoktu hatırlıyor musunuz? İlke?
İklimden ötürü
Aynen. Melanin geliştirecek, o melaninle hayatta kalacak ve bunu bir sonraki nesile aktaracak insanlar yok. Çünkü hava sıcak değil. Kuru bir iklim yok bizim gezegende. Ama eğer ki birileri gelip bize ya İlke, Berkay, Volkan siz şimdi evren yaratıyorsunuz da hani bu biraz popüler olmaya başladı ama sizin evrende baktık ki zenci yok. Hani eşcinsel muhabbeti falan da yok. Fazla bir şeye girmemişsiniz. Hani bunları hadi evreninize koyun ve bunu reklamını yapın. Alın size işte 10 bin dolar dese. Ne yapardık?
siktir çekerdik.
Sen çekerdin, ben düşünürdüm. <laughs> 10 bin dolar az değil. <laughs> Değil mi Volkan?
Ulan 10 bin dolar ben sana çıkarıp vereyim 10 bin dolar.
Ben şu noktada şeyi düşünüyorum.
Ulan şimdi
DHS dediği bayağı Department of Homeland Security'den mi bahsediyoruz Amerika'daki?
muhtemelen
Abi Homeland Security bunu mu dertlendi?
bilmiyorum ne yaptıklarını, hiçbir fikrim yok.
Homeland Security diyor. Ne? Oy. Okey.
Şimdi DHS ne olduğunu bilmiyorum.
Her zamanki Amerikan işsizliği.
DHS'nin ne olduğunu bilmiyorum ama o bariz bir şekilde hani devlet o kaynağı, yani devlet kurumu diyeyim. Ne diyor burada? DHS literally going after the lore developers to make sure the lore they put in video games doesn't make gamers become anti-woke radicals. DHS oyun yapanların, oyun oynayanların işte anti-woke radikaller, hani woke karşıtı radikaller olmasını engellemek için oyun yapanların, yani oyunlarına külliyat yazanların DEI muhabbetini eklemeleri için bildiğin zorlamaya başlamış parayla beraber.
Oh, lore developerlar, mekanik designerlar, güven ve güvenlik uzmanları. Yani eğer düşün, şu an bir roman, ben bir roman yazıyorum. Bana diyorlar ki romanda, kardeşim Berkay sen şimdi Enis, sen bu romanı yazdın ama bizim patronlar diyor ki bu romanda bu konu şöyle şöyle konular içeren romanları yazamazsın. Niye diye soruyorsun. İşte devletten para alıyoruz. O eğer ki böyle bir şey çıkartırsak o parayı alamamaya başlarız demesi gibi bir şey bu esasında. Yani <sighs> arkadaşlar
Asıl böyle yaparak milleti radikal ediyorlar da kime anlatıyoruz?
ya şimdi şey var. Belki duymuşsunuzdur. Erkekler neden artık fantastik roman okumuyorlar? Erkekler neden roman okumuyorlar diye bir muhabbet var. Duydunuz mu? İnternet çok çıktı. Özellikle Avrupa ve Amerika'da. Erkekler neden fantastik kurgu romanlar okumuyorlar diye. Çünkü
Bilmiyordum. Evet.
ya mesela en son ne zaman bir kitap yayın evine girdin, bir kitap şeye girdin, fantastik kurgu bölümüne baktın ve bir kitap aldın.
Açıkçası bayağı oldu.
Ben her İzmir'de bu kitap mıydı neydi oraya giderken veya Bornova'daki o her zaman gittiğim kitapçıya gittiğimde fantastik kurgu bölümüne gider. Özellikle o bölüme gider ve acaba bilmediğim, görmediğim bir kitap var mı diye bakardım. Artık bütün romanlar
Yani şimdi ben baktıklarımı hep özellikle eski kitaplardan arıyorum.
eski kitaplardan arıyorsun. Mesela ne kadar sevmesem de Brandon, artık sevmesem de Brandon Sanders'ın kitapları var. Yüzüklerin Efendisi var. Belki biraz Zaman Çarkı var. Bir iki böyle şimdi Dune falan vardır. Onların dışında yeni çıkan hiçbir şey yok. Ama onların birazcık aşağısına in, romantizm diye bir şey görürsün. Aşk romanı, romantik kitaplar ama fantastik diyarlarda geçiyor. Yani klasik bu Wattpad'da da çok karşılaştığımız bir şeydir. Güzel kadın, evet güzel kadın ama güzelliğinin çok da farkında değil.
Ey. Bir tane de furry.
Dur dur, furry olmak zorunda değil. Furry'siz de yapabiliyorlar ama her şekilde güzel kadın çok büyük beceriye sahip ama becerisini daha kabullenememiş. O yüzden de kendini aşağıda tutan birisi. Kötü çocuk ama aslında iyi çocuk. Ve dünyayı yok etmeye çalışan bir grup kötü adam. Bütün kitaplar artık böyle. Yani insan, erkekler o yüzden artık fantastik kurgu roman okumuyorlar diyorlar. Ama bir açıdan baktığında eğer ki indie romanlara bakarsan, yani yayın evlerine kitap vermeyen, kendi kitabını kendi basan yazarlara bakarsan eğer, sayısı gerçekten fazla. Şimdi bunu söyledim çünkü bir sonraki videoda Star Wars'u nasıl kurtarırız diye roman yapmak, konuşmak istiyorum. Hazır mısınız?
Yani bu biraz hazırız.
Tamam başla.
Başlamadan önce bir dur.
Heh.
Bu şey gibi mi olacak bro? Hani 3 kişi toplandık böyle 3 tane barzo kahvehanede otururken ülkeyi mi kurtarıyoruz?
Yok, Star Wars kurtarıyoruz ama yani evreni kurtarıyoruz.
Evet.
Evet. <laughs>
Yani okey. Ya durumun farkındaysan sorun yok. Tamam.
Farkındayım, evet tabii.